Sevgili öğrenciler, hepinize tekrar merhaba. Yeni bir sınav örneğiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Fen Bilimleri dersi altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav örneği paylaşacağım. Sizin de bildiğiniz gibi birinci yazılılara artık az kaldı. Bir veya iki hafta kaldı. Sizin de artık sınav moduna girdiğinizi düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki videoları daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bunun gibi videoların devamı gelecek. Kaçırmak istemeyenler kanala abone olup videoyu beğenebilir. Hemen sınav örneğimizin sorularına bakalım. Birinci bölümümüzde doğru yanlış soruları mevcut. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazınız diyor. Birinci cümlemize bakalım. Güneş sistemindeki tüm gezegenler Güneş'e eşit uzaklıktadır ifadesi. Bakın yanlış olacak. Eşit uzaklıkta tabii ki değil. Çünkü hepsi de farklı uzaklıklarda. O yüzden buradaki hatayı bu şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Eşit yerine ne yazacağız bakın? Farklı sözcüğünü yazmamız gerekiyor. İkinci cümlemize devam edelim. İç gezegenler sınıfındaki dünyamız Güneş'e yakınlık olarak üçüncü sırada bulunur ifademiz bakın doğru olacak. Merkür ve Venüs'ten sonra bakın dünyamız geliyor Güneş'e yakınlık olarak. Üçüncü cümlemiz dış gezegenlerin hepsinin halkası ve uydusu vardır. Evet tabii ki doğru bir ifade. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ün bakın hepsinin birer halkası var ve uyduları da var. Sıradaki cümlemiz Güneş'e en uzak gezegen Merkür, en yakın gezegen Neptün'dür ifademiz tabii ki yanlış. Buradaki gezegenler bakın ne olmak zorunda? Yer değiştirmek zorunda. Yani en yakın Merkür, en uzak ise Neptün gezegeni olarak bu cümlemizi düzeltebiliriz. Güneş tutulması sırasında Ay, Dünya ile Güneş arasında bulunur. Evet, doğru bir ifade. Zaten yakın bir zaman önce bu tutulmaya şahit olduk. Ancak parçalı tutulma olarak bunu gözlemleyebilmiştik. Ay tutulması sırasında Ay yeni ay evresindedir diyor. Bakın bu ifademiz yanlış. Çünkü yeni ay evresinde güneş tutulması meydana geliyordu. Ay tutulması sırasında ise ay yeni ay evresinde değil bakın. Dolunay evresinde olacak. O yüzden bunu bu şekilde düzeltelim. Buraya dolunay yazalım. Güneş tutulması dünya üzerinde dar bir alanda gözlemlenir. Cümlemiz doğru olacak. Yine yakın bir zaman önce gözlemlemiş olduğumuz bakın güneş tutulmasında zaten ülkemizde parçalı güneş tutulması meydana gelmişti. Demek ki yani dar bir alanda tam olarak gözleniyor diyebiliriz. Rusya'nın bazı bölgelerinde güneş tutulması tam olarak gözlemlenmişti. Kafatası kemiklerimizde oynamaz eklemler bulunur. Cümlemiz doğru.
Omur, ayak ve el bilek kemikleri uzun kemiklere örnektir diyor bakın. Bu ifademiz yanlış olacak. Uzun değil, kısa kemiklere örnektir diye bu ifademizi düzeltmemiz gerekiyor. Doğru yanlışlarda son cümlemize bakalım. Mide ve ince bağırsağımızda düz kas bulunur ifademiz doğru olacak. Yani kalbimiz hariç bakın iç organlarımızda düz kas bulunuyordu. Görmüş olduğunuz gibi doğru yanlış cümlelerimiz bu şekilde olacaktı. Size benden bir tavsiye, bu tür sorularda yanlış soruları düzeltmeyi unutmayalım. Çünkü bazen sizden bu istenebiliyor. E, çünkü diğer türlü yani doğru ve yanlış cümleleri pek bir anlam ifade etmiyor. Yani kafadan atıp tutturabilme şansınız tabii ki yüksek. Ancak bir yanlışı düzeltirsek demek ki biz bunu anlamış olarak kabul edebiliriz. Yani konuyu anlamış kabul edilebilir. İkinci bölümümüze geçelim. İkinci bölümümüz boşluk doldurma. Buradaki bakın boşluklara buradaki verilen kelimelerden uygun olanları yerleştireceğiz. Birinci cümlemizle başlayalım. Karbonhidratların kimyasal sindirimi nokta nokta başlar, nokta nokta biter. Evet, burada nerede başladığını ve nerede bittiğini bize soruyor. Karbonhidratların sindirimi bildiğiniz gibi ağızda başlıyor ve nerede bitiyor bakın, ince bağırsakta bitiyor. Bu şekilde kelimelerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. İkinci cümlemize bakalım. Safra sıvısı yağların nokta nokta sindirimini sağlar. Hangi sindirimde, fiziksel mi, kimyasal mı? Evet, fiziksel sindirimini sağlar olacak. Diğer cümlemize bakalım. Kalbimizin sol tarafında nokta nokta kan, sağ tarafında nokta nokta kan bulunur. Evet, kalbimizin sol tarafında bakın temiz kan bulunuyor. Çünkü akciğerimizden gelen kan temizlenmiş oluyordu. Sağ tarafında ise vücudumuzdan toplanan kan olduğu için buna kirli kan diyeceğiz. Uzun kemiklerin iç kısmında bulunan nokta nokta kemiğin boyca uzamasını sağlar. Bu yapı hangi yapıydı bakın? Kıkırdak olacak. Güneş sistemindeki en büyük gezegen nokta nokta, en küçük gezegen ise nokta noktadır. Evet, en büyük gezegen hangisiydi bakın? Jüpiter. En küçük gezegen ise Merkür olacak. Güneş sistemini oluşturan, Güneş sisteminin oluşumu sırasında ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarına ne denir? Asteroid denir olacak bu kelimemiz. Son cümlemize bakalım. Güneş tutulması ayın nokta nokta evresinde gerçekleşir. Hangi evresinde gerçekleşir? Yeni ay evresinde gerçekleşir olacak. İkinci bölümümüzdeki boşluk doldurma cümleleri bu şekilde olacaktı. Kelimeleri bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki model üzerinde gezegenlerin adlarını güneşe yakınlıklarına göre sıralayınız diyor. Burada bakın güneşi vermiş. Diğer gezegenleri de güneşe yakınlık sırasına göre sıralayacağız. Tabii ki sıralamamız ne olacak bakın. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak buraya gezegenleri yerleştirmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gezegenleri buraya sıralamamız gerekiyor. Altındaki soruya bakalım hemen. Aşağıdaki boşluklara güneş tutulması ve ay tutulması sırasında güneş, dünya ve ayın konumlarını çizerek gösteriniz diyor. Burada çizim yapacağız. Tabii ki boyutlarına göre bunları çizebiliriz. Önce güneş tutulması demiş bakın. Şöyle güneşimizi çizelim. Daha sonra ne olacak bakın güneş tutulmasında ay, dünya ve güneşin arasına geçiyordu. Buraya da bakın dünyamızı yapalım. Üzerine de gök cisimlerinin ismini yazarsak tam olacak. Güneş. Şimdi sıra geldi ay tutulmasına. Ay tutulmasını da bakın hemen çizelim. Yine önce güneşimizi çiziyoruz. Daha sonra bakın kim gelecek? Dünya gelecek. Çünkü ay tutulmasında dünya, ay ve güneşin arasında bulunuyordu. En sonunda da ay yer alıyor. Yine gök cisimlerinin üzerine isimlerini yazalım. Evet, böylelikle birinci sayfamızın sonuna geldik. Hemen arka sayfadan diğer sorularla devam edelim. Aşağıdaki yapıların karşısına hangi tür eklem içerdiklerini yazınız diyor sorumuzda. Kol ve bacak kemikleri, kafatasını oluşturan kemikler ve omurlar arasında hangi tür eklemler yer almaktadır acaba? Evet, kol ve bacak kemiklerinde bakın çok rahat oynatabildiğimiz için tabii ki de oynar eklemler bulunuyor. Kafatasını oluşturan kemiklerde ise bakın oynama kabiliyeti olmadığı için oynamaz eklemler olacak. Omurlar arasında ise oynama kabiliyeti birazcık olduğu için yarı oynar eklem olmak zorunda. Hemen yanındaki soruyla devam edelim. Aşağıdaki yapıların karşısına hangi tür kas içerdiklerini yazınız diyor. Burada mide, kol ve kalp organları verilmiş. Bunların karşısına bakalım hangi kas çeşitlerini yazacağız. Midemiz tabii ki iç organlarından biri olduğu için buraya ne yazacağız? Düz kas yazmak zorundayız. Kolumuzda bakın çizgili kas olmak zorunda.
Kalp ise kendine özel bir kas idi. Dolayısıyla kalp kası olacak bu yanıtımız. Kas çeşitlerini de buraya yazdıktan sonra son bölümümüze geldik. Dördüncü bölüm, aşağıdaki soruların yanıtlarını işaretleyiniz diyor. Yani çoktan seçmeli sorular bizi bekliyor. Birinci soruyla başlayalım bu bölüme. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin ifadesi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Vitaminler sindirime uğramadan kana geçer diyor. Bu doğru bir ifade. B şıkkına bakalım. Proteinlerin sindirimi midede başlar, kalın bağırsakta biter diyor. Bakın bu ifademiz yanlış. Midede başlar doğru, ancak kalın bağırsakta biter ifadesi burada yanlışın sebebi kalın bağırsakta biter değil, ince bağırsakta biter olacak. Dolayısıyla bu şıkkımız doğru cevap olacak çünkü cümlemiz yanlış. Diğer şıklara bakalım. Yutak, yemek borusu ve kalın bağırsakta sindirim gerçekleşmez. Doğru. Besinler ince bağırsaktaki villuslardan kana geçer. Bu da doğru bir ifade. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda verilen kemik çeşitleri uygun eklem ile eşleştirildiğinde hangi görünüm oluşur diyor. Burada kafatası kemiklerinin bakın hangi eklem türü olduğunu söylemiştik. Oynamaz eklem, kol kemikleri oynar eklem, omur kemikleri ise yarı oynar eklemdi. Dolayısıyla bu şeklin aynısı bakın A şıkkında mevcut. Dolayısıyla cevabımız Adana. Üçüncü soruyla devam edelim. X ve Y ile belirtilen kan hücreleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? X'e bakalım. Vücut savunmasında görevlidir. Y kanın pıhtılaşmasını sağlar. C şıkkına baktığımızda doğru cevabı görmekteyiz. Çünkü vücut savunmasında akyuvarlar, kanın pıhtılaşmasını ise kan pulcukları sağlıyordu. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemada uygun oklar takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Besinlerin midede çalkalanarak bulamaç haline gelmesi bakın nasıl bir sindirim türü? Tabii ki de fiziksel bir sindirim. O yüzden buradan buraya çıkacağız bakın. Yağların ince bağırsakta pankreas öz suyu ile parçalanması olayı ise bakın kimyasal bir sindirim olduğu için ikinci çıkışa ulaşmamız gerekiyor. Yani doğru cevabımız Bolu olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda sembollerle belirtilen bölümlere hangi seçenekte verilenler yazılabilir? A şıkkına bakıyoruz hemen. Merkür yazılabilir mi buraya? Gezegen demiş. Evet, buraya yazılabilir. Peki üçgen yerine bakalım Güneş'e en yakın gezegendir mi gelecek? Dış gezegenler sınıfındadır diyor zaten burada bakın. Bu ifade yanlış. Demek ki buraya Merkür'ü ne yapamayız? Yazamayız. B şıkkına bakalım. Jüpiter demiş. Jüpiter'i buraya yazarsak dış gezegenler sınıfındadır ifadesi evet doğru. Ancak üçgen yerine Güneş'e en uzak gezegendir ifadesi yanlış olacak. Yine bunu yazamıyoruz. C şıkkına baktığımızda buraya Dünya'yı yazalım. Dış gezegenler sınıfındadır diyor. Hayır bakın dünyamız iç gezegenler sınıfında. D şıkkına buraya Satürn'ü yazarsak dış gezegenler sınıfındadır. Doğru. Üçgen yerine bu cümleyi yazalım bakalım. Uydusu ve halkası vardır. Yine doğru. Demek ki Buraya Satürn gelmeli şıklardan. Cevabımız Denizli. Altıncı sorumuza bakalım. Ay tutulması ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Dünya, Güneş ve Ayın arasındadır diyor. Evet, dünyamız Güneş ve Ayın arasına giriyor. Ay tutulmasında çıplak gözle izlenebilir. Evet, gece izleyebiliyoruz. Zaten ay dolunay evresindeyken tutulma kısa süre gözlemlenir ifadesi de doğru. Dolayısıyla tüm maddeler doğru olduğu için cevabımız Denizli bir, iki ve üç olacak. Son sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi çizgili kasa ait özelliktir? İstemli çalışır. Doğru. Çizgili kasa ait bir özellik. Hızlı ve ritmik bir şekilde çalışır. Bu da doğru. Yorulmaz diyor. Bakın yanlış. Yorulur. Mide ve akciğer gibi iç organların yapısında bulunur. Bu da yanlış olacak. Dolayısıyla iki tanesi bakın çizgili kaslara ait özellik diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Sevgili öğrenciler, bu videomda sizlere altıncı sınıf fen bilimlerine ait birinci dönem birinci yazılı örneğini paylaştım. Buna benzer videolar kanalımda mevcut ve yeni sınav örnekleri de tabii ki gelecek. Bunları kaçırmak istemiyorsanız hemen abone ol tuşuna tıklayalım. Videoyu beğenelim ve yorumlara yazmayı unutmayalım. Hepinize sınavlarda başarılar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.